Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile zaman serisi analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda tarih, yani zaman diyelim tamamına, zaman yapıları ile ilgili frekansların birbirleri cinsinden değişikliğe nasıl gö- götürebiliyoruz? Bununla ilgili sizlere bilgi vermeye çalışmıştım. Yani günlük bir veri yılla, yıllık bir veri çeyrekliğe gibi bu aralarındaki frekans değişikliklerini nasıl gerçekleştiriyoruz bunu öğrendik. Bugün ise e, daha önce de bildiğimiz, aslında öğrendiğimiz datalar üzerinde bir işleme tabi tutulmadan önce, yani analiz sürecine girmeden önce e, bir veri ön işleme sürecine dahil ediyorduk. Bu yapıya biz pre-processing dediğimiz yapı adını veriyorduk arkadaşlar. Hem veri analizinde olsun hem makine öğrenmesinde olsun bunları tabii ki yaptık. Zaman serisi de tabii ki bir analiz yapısı olduğu için, verilerle uğraştığımız için tabii ki analiz sürecinin içerisine dahil etmeden önce bir pre-processing dediğimiz veri ön işleme yapısına tabi tutmamız gerekiyor. Dediğim gibi daha önce aslında bildiğimiz konular bunlar, öğrendiğimiz konular ama tabii ki hatırlatmakta fayda var. Ee, tek videoda bitirmeyeceğim çünkü e, hem eksik gözlem değeri olsun hem e, aykırı gözlem değeri olsun, bunları biraz daha e, yoğun bir şekilde göstermeye çalışacağım. O yüzden iki veya üç video sürebilir bu veri ön işleme süreci. Şimdi e, biliyorsunuz zaman serisine başla, başladığımızda e, ilk yaptığımız işlem tarih sütununu aslında Python'ın anlayabileceği bir yapıya çevirmek. Yani aslında tarih yapısına çevirmek. Çünkü aldığımız veri yapıları her zaman karşımıza tarih olarak gelmiyor. Tabii ki zaman serisi analizi içerisinde farklı şekilde veri ön işleme süreçleri olsa da aslında ilk yapmamız gereken işlemin e, elimizdeki tarih yapısının Python'ın anlayabileceği bir dile çevirmek olacaktır. Şimdi yine bir önceki videoda kullandığımız datasetini kullanalım. Şöyle pandas as pd diyelim. Veri eşittir pd nokta yine Excel yapısında çalıştırıyoruz. Şöyle hemen masaüstü konumunu gönderelim. Ee, örnek ismindeydi. X L S X diyoruz. Print veri diyelim. Okuma kısmında herhangi bir sorunumuz var mı? Bunu bir check edelim arkadaşlar birlikte.
Görmüş olduğunuz gibi tarih yapısı ve buna karşılık dolar yapısı karşımıza geldi. Şimdi ilk yapmamız gereken işlem aslında buradaki data types yapısını kontrol etmek. Data types yapısını kontrol ettiğimizde tarih yapısının aslında bizim zaman serisine uygun olmadığını, yani bir obje niteliğinde olduğunu görüyoruz. İşte zaman serisinde ilk veri ön işleme dediğimiz süreçler bu şekilde başlıyor. Yani elimizdeki tarih yapısını e, uygun bir şekilde Python'ın anlayabileceği bir yapıya çevirmek. Bunu yine daha önce bir önceki videoda da yapmıştık. Biz bunu nasıl çevirdik aslında? Bir liste yapısını kurguladık. Liste yapısının içerisine for döngüsüyle bir değişiklik işlemine gitmiştik. Hemen isterseniz tekrardan hatırlayalım. Şöyle bir e, datetime yapısından import yine datetime alalım. Daha sonra ne işlem yapıyorduk? Tarihler diyorduk. Bir boş liste for i in veri içerisindeki tarih sütununu dolanacak arkadaşlar. Ve bunu tarihlere append edecek. Datetime üzerinden bir nesne çevirme işlemi olan, yani nesne yapısını aslında bir zaman serisi şekline, yani zaman serisi de diyebilirsiniz. Python'ın anlayabileceği bir zaman tipine çeviriyor da diyebilirsiniz. Önemli değil orası. Şimdi bu noktada i diyoruz. Daha sonra gün demiştik. Ay yapısı demiştik ve son olarak da yıl yapısı demiştik. Şimdi bunu tarihler olarak buraya göndermişti. Ben de veri tarih yapısı eşittir tarihler diyorum. Ve artık print veri dediğimde, tekrardan yazdırdığımda yapının gün, ay ve yıl yapısını olarak, yani Python'ın anlayabileceği bir yapıya çevirmiş oldu. Bunu nasıl anlıyoruz? Tekrardan bir data type yapısına bakarsak artık tarih yapısının bir obje yerine bir datetime yapısına dönüştüğünü görebiliyorduk. Diğer yapmamız gereken işlem tabii ki tarih sütunu yapısını indekse göndermek ve bu şekilde aslında zaman serisinde daha fazla işimize yarayacağı için indeksleme yapısı. O yüzden ikinci adım olarak indeksleme yapısını kurguluyoruz. Bunu nasıl gerçekleştiriyorduk? Veri nokta set index yapısının içerisine tarih isimli sütunu gönderiyorum. Ve tabii ki in place yapısını da true olarak gönderiyorum. Print veri dediğimizde ve çalıştırma işlemini yaptığımızda artık ilk sürecimizi de bu şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz. Öncelikle ne yaptık? Elimizdeki tarih sütununu Python anlayabileceği bir yapıya çevirdik. Daha sonra ise bu yapıyı bir indeks yapısına çevirdik.
Bundan sonra ne yapmamız gerekiyor peki? E, hatta şöyle diyelim, indeksten bir önceki adımda ne yapmamız gerekiyor? Yani tarih yapısına çevirdikten sonra ne yapmamız gerekiyor? Şimdi zaman serisinin tanımını tekrar bir hatırlamak gerekirse zaman serisi verilerinin değişkenlerin bir dönemden, yani bir e, başlangıç döneminden bir son döneme kadar ilerleyen ancak bu ilerlemesinin sıralı bir şekilde olması gerektiğini belirten bir seriydi. Şimdi bu e, her zaman karşımıza çıkmaz ama veriyi aldığımız yerin güvenilirliğini bilmediğimiz için bu durumda sıra kontrolünü bir şekilde tekrardan düzenlememiz, düzeltmemiz gerekiyor. Yani ne demek aslında bu? Şöyle dönelim isterseniz. Şuradan örnek dosyamızı açalım, okuyacağımız dosyayı. Şimdi mesela veriyi biz çektik, dolar verisini, tarihleri vesaire bu şekilde çektik. Ama mesela çektiğimiz yer bir hata yaptı diyelim. Örneğin şöyle yapalım. Şuradan on tane seçelim. Şuraya kopyala yap. Hatta şöyle yapalım. Şöyle on tane yapıyı seçtim. Şuraya yapıştırıyorum. Şu alttan da daha sonra şuradan seçelim. Bir on tane. Şunu da geldim. E, hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Sayfa ikiye açalım. Şey olmasın. E, aradaki farkı görmek açısından buraya yapalım. Şimdi şuradan şöyle on tane aldım. Şuraya kopyala, şuraya yapıştır dedim. Sonra şuradan da bir on tane aldım. Daha sonra buraya aldım. Burayı da yapıştırdım. Şimdi verimiz mesela bu şekilde değil de, yani şöyle çektiğimiz gibi değil de şöyle geldiğini varsayalım. Şunu şuradan kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Buradaki veriyi de buradan alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Şurayı da artık silebilirim. Şimdi tarihteki sıralamanın bozuk olduğunu göstermeye çalışıyorum aslında. Çünkü ne dedik? Veriyi bir yerden çektiğimizde e, her zaman güvenilir bir şekilde aynı noktadan çekemeyiz. Şimdi bunu mesela bir E V D S sisteminden çektik. Bu, bunda herhangi bir problem olmayabilir. Ama bu işlem, örnek veriyorum, işte bir anket çalışması olabilir veya başka bir çalışma olabilir. Verileri başka bir kişiden aldığınızı varsayalım. Örneğin Excel dosyasıyla sizlere gönderdi. Şimdi bunun gerçekten sıralı olup olmadığı ile ilgili Excel'de bunu sıralarsınız. Çok önemli bir şey değil ama her zaman da Excel'den verileri alamıyorsunuz. Yani başka yapılardan da size veri gelebiliyor. Ama buradaki kilit nokta sıralamanın kontrolü aslında. Çünkü zaman serisi küçükten büyüğe, yani en eski tarihten en ileri tarih olacak şekilde sıralı bir yapıda olmak zorunda arkadaşlar. İşte bu sıralama mantığından dolayı elimizdeki veri yapısının kesinlikle bir sıralamaya Python tarafından konulması gerekiyor.
Şimdi buradan kontrol S ile burayı kaydettim arkadaşlar. Tekrardan verimi okuyacağım ama bu sefer sayfa ikiyi okuyacağım. Neden? Çünkü burayı değiştirdim. Bunu göstermeye çalışıyorum. Bunu da şuradan read Excel yapısından sheet name'e sayfa iki diyelim. Doğru mu yazdık? Tamam. Sayfa iki dediğimizde artık yapı bu şekilde bize gelmiş olacak. E, indeks yapısından önceki adımda bunu okuyalım. İndeks yapmasın şimdilik. Şimdi çalıştırdığımda e, veri yapısı ile ilgili artık yapının görmüş olduğunuz gibi ayın yirmi sekizinden başladı. Çünkü niye? Burada değiştirdim. Ancak ilerleyen süreçlerde görmüş olduğunuz gibi daha aşağıda olan kısımlarda tarihin aslında daha eski olması gereken tarihin daha ileride olduğunu görüyoruz. Şimdi bunu tek tek kontrol etmek yerine aslında bir sıralama şekline tabi tutmak bizim için çok daha mantıklı olacak bir işlem. Yani yapıyı tek tek tarihleri doğru mu değil mi diye kontrol etmek yerine aslında veri ön işleme sürecinde sıralamayı da direkt olarak tek bir satırla yazarsak bu işlemi de başarıyla gerçekleştirmiş oluruz. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Tarih formatına çevirdikten sonra veri nokta sort values yani değerleri sırala yapısına buradan by parametresine sütun adını gönderiyorum ve tabii ki in place yapısını da böyle true şekline getiriyorum. Şimdi tekrardan çalıştırdığımda artık bu tarih yapısının eskiden yeni olacak şekilde düzenlendiğini tekrar göreceğiz. Görmüş olduğunuz gibi artık yine bir ikiden başladı. Yani buradaki şöyle tekrar gelelim. Orijinal gözlemden başladı. ikisi, üçü, altısı olacak şekilde. Bakın ikisi, üçü, altısı. Ama bir öncekinde bakın yirmi sekizi, yirmi dokuzu, otuzuydu. Dediğim gibi bunu bu şekilde kontrol etmek yerine aslında şöyle bir kodu yazmanız sizin için veri ön işleme sürecinde o hatadan en azından varsa veya yoksa zaten herhangi bir sorun yok. Bunu ortadan kaldırıyor arkadaşlar. Bunu yapabilmek için tabii ki tarih formatında olması lazım. Bir objeyi sıralama işlemini yaptığında olmaz tabii ki. Bunu tarih olarak gördüğü için Python tarih yapısında aslında eskiden yeni olacak şekilde sıralamaya sokuyor. Ee, şurada üçüncü bir parametre çok ihtiyacınız olmayacak ama onu da bilin arkadaşlar. Şunu false yapısında gönderirseniz bu durumda artık veriler küçükten büyüğe şeklinde olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. E, yani küçükten büyüğe derken son tarihten aslında geriye doğru sayıyor. Yani iki bin yirmi üçü başa koyuyor. O yüzden sadece bilin. Önemli olan bizde zaman serisi yapısında yapının en eski tarihten en ileri tarihe başlaması.
Şimdi değişiklik olduğu için aslında şuradaki indeksler de değişti ama bizim için herhangi bir problem sarf etmiyor. Neden? Çünkü bizim zaten indekslerimiz tarih verisi olacak. O yüzden tarih verisini de tekrardan biz indeks yapısına tabi tutabiliyoruz arkadaşlar. Onu da yine alttaki kodla yapmıştık. Tekrardan şöyle print veri diyelim. Veri dediğimizde sıralama işlemi olmuş şekilde indekse artık göndermiş oluyor. Dediğim gibi bu sadece basit bir tek satırlık sıralama kodu. Dediğim gibi verinin kaynağının güvenilirliğini bilmediğimiz açısından aslında ortaya çıkan bir yapı bu. Ee, dediğim gibi E V D S olsun, işte başka böyle platformlardan olsun muhtemelen herhangi bir hatayla karşılaşmazsınız ama e, bu her zaman aynı şekilde aynı güvenilirlikle yerden veriler gelemeyebilir. O yüzden zaman serisinin tanımı gereği doğru bir analiz yapabilmek adına veri ön işleme sürecinin içerisine bu sıralamayı da bu şekilde tek bir kod yapısıyla tarih formatına çevirdikten sonra tabii ki yapmamız gerekiyor ve sonraki adımda da indekse çevirebilirsiniz arkadaşlar. E, bu yapılar aslında basit veri ön işleme yapıları. Bunlar her zaman e, yapılması gerekiyor, unutulmaması gerekiyor bir yapılar arkadaşlar. Tabii ki bunların dışında asıl önemli olan, yani bunlar da önemli ama daha fazla üzerinde duracağımız anlamında söylüyorum. Özellikle eksik gözlem veriler zaman serisi için çok büyük problemler ortaya çıkartabiliyor. Aykırı gözlem değerleri yine bu da çok büyük problemler ortaya çıkartabiliyor. O yüzden hem eksik gözlem değerleri tespiti ve nasıl doldurulduğu ile ilgili teknikleri, yine aykırı gözlem değerleri ile ilgili tespiti ve yapılacak işlemleri de sizlere videolarda anlatmaya çalışacağım. Üçüncü son olarak da aslında durağanlık dediğimiz bir kavram var. Veri ön işleme içerisinde zaman serisine özgü bir veri ön işleme süreci aslında durağanlık kavramı. Ancak onu veri ön işleme içerisinde anlatmayacağım çünkü tek başına ayrı bir konu aslında durağanlık kavramı. Arkasındaki mantığı anlamamız gerekiyor. E, o zaman bir sonraki videomuzun tamamını e, neye ayıralım? Örneğin eksik gözlem değerini ayıralım. E, üçüncü videomuzu da aykırı gözlem değerini ayıralım. Şimdi e, eksik gözlem değerine giriş yaparsak konunun bitmesi gerekiyor. Konuyu bitirmek için devam edersem de bu sefer videonun süresi çok fazla olabilir. Çok uzun tutmamaya çalışıyorum. Ee, özellikle eğitim videolarımı çok uzun tutmamaya çalışıyorum. Örnek videolarımı da özellikle uzun tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü kopma olmasını istiyorum konular arasında. Çünkü konular birbirinden e, koptuğu zaman, yani örneğin Tek bir video ile anlatmam gereken konuyu e, tam ortadan bölüp de bir sonraki videoya aktardığım zaman e, biraz problem olabiliyor. Veya doğru noktadan bölmem gerekiyor bir sonraki videoya kaysa bile. E, bu benim eğitim anlayışım açısından önemli bir nokta arkadaşlar. Neyse, kısaca tekrar edelim. Verilerimiz eğer bir zaman serisiyle çalışıyor isek verilerimizin öncelikle tarih tipine çevrilmesi gerekiyor. Daha sonra bu tarih yapısının doğru şekilde sıralanmış olması gerekiyor ve son olarak da indeksleme işleminin yapılması gerekiyor bir zaman serisi analizinde. O zaman bir sonraki videomuzda eksik gözlem değeri tespiti ve çözümü hakkında konuşalım. Üçüncü videomuzda da aykırı gözlem değerleri ve bununla ilgili çözümlerle ilgili konuşalım arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.